Çok güzel, bu okul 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 çok güzel. Bu okul çok, güzel, bu okul çok, güzel bu çok güzel. Ama anne, bu okul öbür okullar çok çok daha güzel değil mi? Anneciğim abartma istersen. Yani baban da seni doğru düzgün okullara göndermedim O Okulun da çok güzeldi. Hayır anne, o okul güzel değildi. Çünkü o okuldan benim babam almıyordu. Ama şimdi alacak değil mi baba? Alacağım. Bir dakika, bir dakika ya. Bir annenin duygularıyla bu kadar da oynanmaz ki. Benim sekiz yıllık kızım gelmiş bana. Yok babamsız boğazımdan yemek geçmez. Yok babam olmadan asla filan diyor. Ben pes ediyorum artık. Küstüm. Ya anne, sen hiç bana küsmezsin ki. <laughs> babam sen öyle mi dedin? Ben yokken yemek boğazından geçmiyor mu? topu ben demeseydim ya. O nedenmiş? Çünkü bütün gün okul bakardık ve üçümüz hiç ayrılmazdık. Ama şimdi söylesem inanmazsınız değil mi? Çok geç. Melek hani seninle dün biz bir şey konuşmuştuk ya. Eğer istersen babanla gidebilirsin. Gelsin Gelsin tabii. Gezi de çok özledi onu. Ay geceyi çok özledim. Hadi bakalım. Bir atlar karıştırmayayım diye çocuk mu kitledin sen bana? Liseye gidene kadar her gün kitlemeyi düşünüyorum. Sancar. Meleği yalnız bırakma olur mu? i can't talk to him havuz başında oturuyor anneniz de bahçede. Böyle garip bir şey oldu mu? Yani biriyle konuştu mu? Gizli saklı bir telefon konuşması falan. Yok Gediz Bey bahçede dolaştı bütün gün. Allah Allah. Üşümüyor da maşallah. İyi tamam. Sen etrafında dolanmaya devam et. Yalnız dikkatli ol, görünmez ol. Bir şey olursa ben yukarıdayım. Hmm. burada başından beri bahçedeki misafirhanedeymiş Elvan? Hoş geldin. Hoş bulduk da. Elvan ya ben birini temizlemek için tutmuştum. Sen niye yapıyorsun? O yapardı. Kız. Köş köş oturup burada kendimi mi miyiz? Yah ya ya mı kinlere. Eyim be. Kafam dağılıyor. Siz ne ektiniz Asıl beni onu söyleyiver. Ben. Kuzumu okula, bu basıma götürdü. Evet, evet. Okulu beğendi mi? Çok beğendi. Dedesi mi götürdü? Peki dedesini götürdünüz mü? Onu da yarın sancara. Anne! Yavruk geldi. Yavruk, hoş geldin. İyi misin? Evleniyorum ben. Ne? Kimle? Eşe. Eşeğine. Kavuk nereden çıktı bu? Halis Ana istedi. Bu akşam da söz kesi verecekmiş, öyle dedi. O kadar çabuk. Kavuk ne oluyor ya? kız yoksa senin Zehra'ya sevdalı olduğunu mu öğrendi? Ne? Sen nereden biliyorsun? Eh be bizim deli oğlan. Kıza baktığında eriyorsun, bitiyorsun. Kabak gibi oltadasın. Ah be kavruk ya. Ah be. De bakayım beni. Ne oldu da ikna etti seni kayınlam eşeğine evlenmeye? Ya Sancar'a kardeşine sevdalı olduğunu söylerim. Bu konaktan gidersin. Ya da evlenesin dedi. E tamam işte çık konaktan. Gel buraya bak burası senin evin. Ben de senin ailenim. Çıkamam alaca Ben bu sevdamı gönlüme gömdüm. Yüzümü de yere düşürdüm değil mi? O konaktan çıkamam. Yalnız bırakamam onları. Sancara sözüm var. Ne sözüymüş ki bu? Sancar sana emanet etti ailesini değil mi? Yaptı bunu yani. Tam sancarlı hareket ve sen de kabul ettin öyle mi kabuk? Of ya of. Kocamanı Rabbim. Kız benim yine kafam karıştı. Niye bu anneti bu? Ben ne edeceğim bilemedim bir de. Nefes dağılamayınca... Çıktım sana geldim benim mi? kendi kafana göre iş yaparsan sırrını böyle söylesin işte. Ben alacak alacakuş. Sen varsay ben hiç gelmedim. Kavruk. Of Sancar ya. Of ya. Of. Kestiğin cezalar nelere sebep oluyor? Gör be adam artık şunu gör ya. Vallahi İngilizceyi daha iyi anlıyorum beni. Ne oluyor kız? Ne diyorsunuz? Ben hiçbir şey anlamadım. Elvan anlayacaksın her şeyi. Ben de sana anlatacağım ama şimdi durum acil. Sen şimdi bana şunu söyle. Bu kavruğun yardım çığlığı gibi bir şey değil miydi? He. Sanki derdine derman arıyordu. Sancar ben senin var ya. aç hadi. hadi. Aç. Geçedim. Evde Sancar Efkan. Müge Hanım da evde. Havuz tarafında burada kalsın kızım uyuyor. Uyanınca geleceğim geleceğimi söyleyin. Sen de benimle gel. Açmıyor ya. Açmıyor, açmıyor. Yani ben benim konağa gidip Sancar'la konuşmam lazım. Kavruğa yardım etmem lazım. Dur kız dur, dur bekle. Beni bekle. Dur. Ben de geliyorum. Öyle tek başına gidemem konağa. Ben de geleceğim seninle. Hem gidem o gon abi daha tam gelen. Emin misin? He. Gitmişken Yahya'nın bıyıklarını da vuru veririn. Bekle paltomu alıp geliyorum. Havaalanındayım. Buralardan gidiyorum. Müge artık bana giden yolda bir taş Kın. işine yaramaz. Çok istiyorsan peşime düş. Beni ara. Bakalım bulacak mısın? Hodri meydan. Müge'nin arabası. Allah'ım ya. Kın. İnanamıyorum. Tövbe olsun. Ne oluyor kız? Dinler periler gelmiş gibi. Efendim nerede? Yedis. Hani sen bana Müge'nin arabasını verdin ya. Ha. İçinde Akın'ın telefonunu bulduk. Hala şarjı var. En fazla iki gündür buradadır. Akın Müge'nin arabasına mı binmiş? Ulan Müge. Kapat telefonu Müge'yi konuşturacağım. Sancar Bey aşağıda misafirhanede. nerede? Akın. Akın nerede? Arabanda telefonunu bulduk. Sakın yalan söyleyeyim deme. Söylemem ben sana yerini. Kurtarırsın. Ne? Tutsam o benim. Ben onu aç ve susuz bıraktım. Korumadım. Ceza verdim. Kaç gündür aç susuz? Üç gün falan oldu. Ya Müge insanlar üç günde susuzluktan ölür. Biliyorum. Belki o zaman beni affedersin. Belki benden nefret etmezsin. Belki mutlu oluruz. Benim güzel ablam, canım ablam, kurban oldum. Sana çok kızgındım. çok. Ama bir an olsun senden nefret etmem. Ama eğer birini öldürür, katil olursan. O zaman senden nefret ederim. sana inanamıyorum ya. Adam bir de bizim eve mi sakladı? Banyoda. Az önce buradaydı. Kendi başına gidemez. Genel durumu çok kötüydü. Ben bir şey yapmadım. Ha? Ben bir şey yapmadım. Sancar. konuşamadık. Abi ben konuşmak istemedim. Tamam geçti bitti. Utanma. Bu herif sana bir daha zarar veremeyecek. Nereden biliyorsun? Melek arabada gel. Uyan bakalım bizim kız. Geldik. Gel bakalım. Gel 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 gel. Hoppa. Bak bakalım kim burada. Zehra. Amacım. Hoş geldin. Hadi gel. Bahçeye bakın. Ne oluyor? Anam ne işler çeviriyor. Bilmiyor musun? Kavruk'la eşe sözleniyor haberin yok muydu abi? <laughs>